Kobay değil mi? Kovboy filminde oynadığımız bir sahne. Hayır bu bir film değil Violet. Bu bir gerçek. Hepsi yaşandı. Fareler beni çalmışlardı ve gerçekten de rol yapmıyorlardı. Bu fareler seni çalmamıştı Dandelion. Seni kaçırmıştı. İşte bu gerçekti. Ama bu resim hepimizin oynadığı filmden alınmış. Hı? Hayır doğru değil. Bunların hepsi gerçek ve yaşandı. Kutudaki oyuncak ayı ve kovboy sahte. Tamam vazgeçtim. Ne konuşuyorsunuz tatlım? Sen rüya gördün herhalde. Hayır hiçbiri rüya değildi. Müddeni yaşanır her şeyi anlatman gerekiyor. İlkbahardı ve büyük çadır kurulmuştu. <laughs> <Çok ilahi baksız>. <Gülüyor> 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 evet, biraz durun çok heyecanlılar. Daha önce hiç film seyretmediler. <laughs> Endişelenmeyin. Herkese yetecek kadar yer var. Blueberry Tepesi'nin bayları ve bayanları hoş geldiniz. Ben Paulo ve film yapımcısıyım. İnsanları filmler gösterebilmek için aylardır ülkenin etrafında dolaşıyorum. Bugün Blueberry Tepesi'nde olmaktan dolayı çok mutluyum. Ah, ve bütün hadi. kalbimle inanıyorum ah, ki... Hadi başlayalım hadi. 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 hadi başlayalım. Ve eğlenelim. Şimdi seyredeceğiniz Nasıl çok özel bir film. Son filmin ...Paulu'nun treni. Aa. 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 Ee, evet işte başlıyor. Çok heyecanlı. Evet. Ee. İşte oturun. Evet. Bakalım neymiş. Ay çok heyecanlıyım. Hmm. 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 Oturun dedi. Başlıyor. İşte başlıyor. Evet işte başlıyor. Aa. इसके बाद हम सूचना Aa, e ama bu Bugün tekrar çalıştırmamın imkanı yok. Bunu söylemekten dolayı ya, üzgünüm ben ama bugünlük bu kadar. Yarın söz veriyorum. eve giderim çocuklar hadi. Bence film makinesinin hızından dolayı problem çıktı. Hı -hı. Hadi gidelim. Makara sona doğru hızlandı <laughs> gibi. Doğru söylüyorsun. Bazen bu aleti kullanırken hızını ayarlayamıyorum. Ama sanırım onu tamir edebilirim. Tamir edebilmek için gerekli aletler evde var. Neden bize gelmiyorsun? Bence harika olur. Sağ bize gelebilir mi baba? Tabii ki gelebilir. Üstelik yemeğe bile kalabilir. Bize filmin sonunda anlatırsın. Hepiniz çok naziksiniz. Davetinizi büyük bir zevkle kabul ediyorum. Yaşasın. <laughs> Harika. Yaşasın. Trenin evet, üstünde film seyretmek zor değil miydi? Hadi. Ha. Ha. Gördün mü hırsız çocuğun oyuncak ayısını çalıyordu. Çocuk oyuncak ayısı olmadan nasıl yaşayacak şimdi? O sadece bir filmdi Dandelay. O gerçek bir çocuk bile değildi ve kovboy da gerçek değildi. Hayır gerçek bir çocuktu onu gördüm. Gördün öyle değil mi? Evet gördüm Ben de sizinle gelmek istiyorum Evde kalmak zorundasın Dandelion Yan komşuya odun kırmaya gidiyoruz Oraya gelirsen çok sıkılırsın. Hadi gidip kardeşlerinle oyna çocuğum. Sonra görüşürüz. <laughs> Başardın Papi. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sen He? harika bir tamircisin. Hayır, bu gerçekten çok basitti. Biliyorsunuz ki yarına kadar gösterimiz yok. Ben de sizinle vakit geçirmek istiyorum. Bizimle vakit mi geçirmek istiyorsun? Evet, gibi bize hikayeler anlatacak mısın? Daha da iyisini. Size kendi filminizi çekmenize yardımcı olacağım. Bunu hak ettiniz. Gerçekten mi? Bizim filmimiz mi? Ha, Paolo, bu harika. Ben, ben yıldız olmak istiyorum. Ben de, ben, ben de olmak tabii istiyorum. Tabii ki ben. Ben, ben. Bir dakika olacağım. çocuklar. Film çekerken oynamak kadar başka şeyler de heyecan vericidir. Aa. Mesela film yönetirsin diye bir yönetmeni, hikayeyi yazsın diye bir yazara Aa. ve bir de ses kaydedeceği ihtiyaç vardır. Ben yazar olmak istiyorum. Evet, ben, ben de, de olabilir, olabilir miyim? miyim? Ben de oynamak istiyorum. Hepiniz harikasınız. Şimdi sadece sesleri kaydedecek birine ihtiyacımız var. Aa! Ve işte ses mühendisimiz geliyor. Ha. Ben ses falan çıkarmadım. Kendi filmimizi çekeceğiz dikkat edeceksin. Kendi filmimiz olacak. Harika değil mi? Hayır bence <laughs> hiç harika değil. Oyuncak ayısını kaybetmiş çocuk oradayken burada gülmemesi hiç de hoş değil. Anladınız mı? Ne? Aa, aa, aa. Ay, ama sana söylemiştim o gerçek değil. O sadece bir film. <gülüyor> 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 Doğru. O sadece bir film değil. Oyuncak ayı hala film makinesinin içinde. O sadece filmdeydi. Hı? Ne? Ayı film makinesinin içinde ve siz hala çocuğa geri ver. Siz öyle mi? Siz çok kötüsünüz. Hey dur. Aa, aa, dur. Aa, dur aa, dedim. Yok ama aa, Ah. boş verin. Aa. birkaç dakika içinde gelip her zamanki gibi onunla oynamamız için yalvaracak. Her Bak zaman mısın? böyle olur. Evet, biz en iyisi olmadan başlayalım. Çocuğun üzülmesine izin veremem. Gidip o küçük çocuğun ailesini geri alıp ona vereceğim. Onun gibi tren istasyonuna gideceğim. Eminim onu biri görmüştür ve bana evinin yerini söyleyebilir. Hmm. Bekle beni. Oyuncak ayısını görünce çocuk çok sevinecek. Ama önce kutuyu açmak için büyük birini bulmalıyım. Hı? Aa! Çabuk saklanalım. Hadi hadi. Bu ne harika bir fikir dandy. Çok iyi bir fikir. Bosbom treni saat dörtte hareket edecek. Son durak, Wine ve Sagi Bottom. Lütfen yolcular yerlerine otursun. Ha, olamaz yine geç kaldık. Treni kaçıracağız. Acele edelim yoksa teyzemden azar işiteceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Biletlerinizi onaylatmayı unutmayın lütfen. Üç dediğimde bavul vagonuna doğru koşuyoruz. Bir, Dört, Aa, hayır beş ve üç. Koş, hadi koş. Nereye oturmak istersin? Can kenarına oturmalıyız. Dışarıyı daha iyi görebiliriz değil mi? Hey, Hı? Yardım edebilir miyim? bir arkadaşıma bakıyorum. Ayısını trenin camından attılar. Ailen nerede senin ve tabii biletin. Biliyorsun ki biletin olmadan trene bilemezsin. Aa, benim biletim mi? Hı <laughs> hı. evet biletim babamda. Babam da bavulları taşıyor. Bilirsiniz ki bavullar çok ağırdı. Peki çocuğum. Ama buralardan çok uzaklaşma olur mu? Yoksa baban seni bulamaz. Ay, ucuz atlattık. Şimdi için bir yer bulmak. Biletler lütfen. Teşekkür ederim. <laughs> Biletler. Hadi ama tren gidecek mi kalacak mı? Bütün gün burada bekleyemeyiz. Evet burada bekleyemeyiz. Ayrıca teyzeme hediye de almadık. Evet çok haklısın. Eğer eve elimiz boş dönersek bunu bize pahalıya ödetir. Bunu biliyorsun. Şakkuşu sağlıyorum. Ney? Bu teyzemin en sevdiği yemek değil miydi? <gülüyor> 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 evet küçük tavşan. Demek bu ne kaçak bindin? <laughs> <laughs> ee, ne diyorsun? Yani prensim zehirli elmayı mı yedi? Oh, olamaz. Bu haber kalbimi bir ançer sapladı. Bayılacağım. Bayılıyorsun. Tamam. Hadi biraz e, su iç prensesim. E, Aa, suyu unuttum su ay. nerede? Aa, su aa, nerede? Aa, aa, ne yapıyorsun aa. beni tutmadın? Ama suyu bulamadım ayrıca bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum. Kim replik veriyor? Aa, kim mi replik veriyor? Hiç kimse her neyse sözlerini yanlış söyledin. Ee. Prenses'e yaklaşana kadar ona su vermeyeceksin. Sen ciddi misin? Ben daha henüz hazırlanmadım. Üstelik o benim kardeşim. Ama bu senin rolün Mizuto. Benim yakınıma kadar geleceksin no, o no. kadar. Ee, no. sakinleşin majesteleri. Oh. Öncelikle ben bu rolü istemedim. Ben prens olmak istiyordum. Bu kıyafette çok çirkin ayrıca. Tamam sakinleş bakalım ve bir çözüm bulalım. Madem rolünü sevmedin, sen prens ol ve uşak rolünde ise ben oynayayım. Tamam, ama önce saçımı Melim, bir biraz uzanacağım. Ha? Oyunculuk yeteneği olmayan insanlarla çalışmak çok yorucu. Sen kendin dünyanın en iyi oyuncusu mu sanıyorsun? Sen sürekli tükürerek konuşuyorsun bir kere. Ha. Ha. Tamam, tamam. Bunu daha sonra hallederiz. Şimdi hemen eşyaları toparlayın. Film çekimine ormanda devam edeceğiz. İyi anlaşmamız gerekiyor. Ve benim ses mühendisi olan Dandelion'ı bulmam gerekiyor. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Ha. Hayır, hiç görmedim. diğini söylemişti. Özellikle de kötü kokuyorlarsa. Hmm. Evet ama biz de iyi yabancılarız. Biz Ben, Bob ve Kulavvet kardeşleriz. Ve, baban kardeşlerimiz. Kardeşlerimiz. ve, senin, ve babanı senin babanı iyi tanıyoruz. O bizim, bizim arkadaşımız. arkadaşımız. Babam mı? Elbette baban. O bir tavşan ve senden daha iri. Evet bu doğru. <laughs> Siz ne kadar da benziyorsunuz. Tıpkı benim bahçedeki... ...tanıttıklarıma benziyorsunuz. Ona. Peki sen nereye gidiyorsun? Belki sana yardım edebiliriz kızarmış tavşan. Daha <laughs> demek istediği küçük tavşan. Oyuncak ayısını kaybetmiş çocuğu bulmaya gidiyorum. Kimse yardım etmek istemedi. Tek başıma kaldım. Evinin nerede olduğunu bilmiyorum ama onu bulacağım. Oyuncak ayısı film makinesinin içinde. Eğer istersen seni onun evine götürebiliriz. Tren durduğunda neden bizimle gelmiyorsun? Seni götürelim. Siz o küçük çocuğu tanıyor musunuz? Hemen yanımızda küçük bir tavşan yaşıyor ve oyuncak ayısını kaybetti. Evet bu doğru. O senin arkadaşın olmalı. Aa, teşekkür ederim çocuklar. Size çok teşekkür ederim. Hı? A -a. kadar iyi değiller. Çünkü filmdeki kovboy ve oyuncak ayıyı gördüğümde ve ayı camdan fırlatıldığında onlar benim üzüldüğüm gibi üzülmediler. Dandelion! Hı neredesin? Hadi Dandelion, saklandığın yerden çıksana. Orada, Orada da da yok. hayır evde değil. Şimdi düşünüyorum da belki de ona biraz sert davrandık. Hmm. Ha? Gerçekten mi? olamaz. Film karam. Arabada yok ve çekime başlamadan önce onu oraya koyduğumdan eminim. Olmadan artık film falan çekemem. Olamaz. Ona oyuncak ayının içinde olduğunu söylemiştik. Evet. Evet. Şimdi anlamaya başladım. Oyuncak ayı sahibine vermeye gitmiştir. Hayır. Siz şimdi bana onun hayır. <laughs> Sayın istasyon Küçük abi. bir tavşan gördünüz mü? Elinde bir küçük bir oyuncak olmalı. Evet, e, Platon da babasının gelmesini bekliyordu. Hatırlıyorum. Sanırım dört trenine biniyor. Babası mı? Onu gördünüz mü? Hayır, o çantaları taşıyormuş. Ha? Ama neler oluyor çocuklar? Hey! Hmm. O gitmiş. Saat dörtteki trene Aa, binmiş. Şimdi ne yapacağız? Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Hadi atlayın. Hemen gidip onu tamam. bulalım. Tamam. <laughs> evet, hadi. Yani evet, tren istasyonuna geldik. İstasyon amiri bize biletlerimizi sordu. Ama biletimiz yoktu. Biz de burada saklanmaya karar verdik. Hikayem işte bu kadar. Ne ne dedi? Ne dedi? Hikaye bitti. Ha gerçekten harika bir hikaye. Hikayem bittiğine göre neden biraz uyumuyorsun? Bize de iyilik edersin. Yani sen kendine iyilik edersin. Ha. Hayır olmaz. Şimdi uyumak istemiyorum. En çok kim kokuyorsa oyununu oynayalım. Biz herkesinize koklayacağız ve en çok kim kokuyorsa o kazanacak. Bizim bizim kızarmış tavuğu elden, elden gidiyor Metba. bir kızarmış da elden gidiyor Kulavut. Nasıl hayır gidebilir? Bizim nasyonda bekleyelim. Nasıl yapacağız? <laughs> Orada görüşürüz. Hayır <laughs> evet, Ay, Ay. bu olmadı. Bunlar fare. de iri fareler. Hemen trene binmemiz gerekiyor. Herkes sıkı tutunsun dinleyin fareler. Hemen dandelion'ı bize verin. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Biraz daha yaklaş. Mizzle sen ne yapıyorsun? O farelere kimin patron olduğunu göstereceğim. <laughs> hey, duydun mu? soydanma. Neler oluyor? de <laughs> ne yapıyorlar? Buna inanamayacaksın ama bir tanesi treni atlamayı başardı. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç de iyi olmadı. Ah, Geriye tek bir seçeneğimiz aa, kaldı. Aa, hemen buradan gitmemiz aa, gerekiyor. Aa, Çabuk şuradan hadi. Ama ama artık siz arkadaşım değil misiniz? Senin arkadaşım falan değiliz. Çeneni kapa yoksa seni... Aa, eve gitmek istiyorum. Hayır. Hayır. Evet, ha, hemen ha, trenin ha. ön tarafına gitmeliyiz. <laughs> Burada tutunmaya çalışacağım. Sıkı tutunun çocuklar. Fareler kaçıyor. Siz bizi amatörlerle mi karıştırdınız yoksa? Olduğunuz yerde kalın. Sizi uyarıyorum. Sen beni korkutamazsın küçük Aa. kız. Benim dengim bile değilsin. Sana durmanı. Çektiler Mantar gibi sürüyorlar. Aaa! Oh, bu çok Hemen ah, buradan gidin. Yoksa bu... Ah, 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 Onu trenin altına atarım. Ah, ah. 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 Şimdi Bana dur elimde ah. durmalıydı. Ah, sıkıysa yakala bakalım. Evet. Hadi Hop, Sakin Hop. Ol. Cem Delik Senin ince yere geldik işte. Hı? Hayır hayır hayır. <laughs> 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 Hepinize muhteşem Bu sahne benim yönetmenlik kariyerimdeki en güzel sahneydi. Kameramın burada olmasını çok isterdim. Sahi mi? Tam da bana doğru bakıyor. Ha? Ha, ha, ha. <laughs> <laughs> Şunların haline bakın. Şunların haline bakın. Çok komik. Aa, ne kadar aa. komik. Oo, oo. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> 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 Harikaydı. Çok cins, <laughs> Tebrik ederim. Tebrik ederim. Zinya, bunları tebrik iki ederim. bırakmaya gelmiyor. <laughs> Aferin e, size. Tebrik ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beğendiğinize çok sevindik. Kendi filmimizi yapmak çok güzeldi. Ama filmden de önemlisi Dandelion'u onlardan geri alabilmekti. <laughs> Ve bunların <laughs> hiçbiri biz eğer o oyuncak ayıcığı şeye geri vermeye çalışmasaydık Evet e, şeye... ama bu sefer yaşananların hepsi gerçekti. yani bunun anlamı bu film değil miydi? Ama e aynı şey aslında bakarsan Evet, bir film ama hikayesi yani gerçek. Gerçek olarak film değil. Bakın, filmler insanların uydurduğu hikayelerden çekilir. Gerçekten de uydurma mı? Evet, uydurma. Biliyor musunuz çocuklar? Bence bu, bu film filmi şiir okuyoruz.